Avrupa Vizyon'dan herkese merhaba. Avrupa Vizyon her hafta olduğu gibi bu haftada iş dünyasından haberlerle karşınıza gelecek. Programımız birazdan başlayacak. Ama dilerseniz önce bu haftanın vizyonda neler var hep birlikte ona bir göz atalım.
Avrupa Vizyon bu hafta yepyeni haberlerle dopdolu. İsviçre'deki Türklerin sosyal hayatlarından haberler. Zürih'teki Galatasaraylılar yeni yıla erken girdi. Avrupa Vizyon'dan yepyeni bir köşe, Yerel Vizyon. Meltem Dikici bundan böyle Yerel Vizyon köşesiyle bölgelerin vizyonunu inceliyor. Meltem Dikici'nin yerel vizyondaki ilk konu Kütahya Tunçbilek Belediye Başkanı. Çankırı kış turizmine hazır. Türkiye'nin ilk tuz temalı otelinden ilginç detaylar. İş dünyasının cemiyet hayatından renkli görüntüler.
Sevgili seyirciler, bu hafta ilk olarak İsviçre'ye gidiyoruz. İsviçre temsilcimiz Turgut Karaboyun ve ekibi sizler için Galatasaray Zürih Kulübü'nün toplantısını izledi.
Merhabalar sevgili Vizyon izleyicileri. Bugün sizlere Zürih'ten, Erlenbach'tan sesleniyoruz. Galatasaray Zürih Kulübü'nün gecesindeyiz. Oldukça keyifli, güzel bir ortam var. Az sonra röportajlarımıza başlayacağız. Hem kulübün çalışmaları hem de geceyle ilgili bilgiler alacağız. İsterseniz çok fazla vakit kaybetmeyelim ve röportajlarımıza hemen start verelim.
Gelir geçer sanmıştım. Meğer başımda eser.
Bundan 26 yıl evvel Zürih'te yaşayan vatandaşlarımız tarafından kurulan Galatasaray Zürih Futbol Kulübü oldukça büyük başarılara imza atmış ender takımlarımızdan biri. Zürih Gölü kıyısında bulunan Erlenbach kasabasında gerçekleştirilen geceye kulüp üyeleri, vatandaşlarımız ve iş adamlarımız ilgi gösterdiler.
Gelir geçer sanmıştım.
İsviçre'nin tanınmış sanatçılarının sahne aldığı gecede Türk sanat müziği sanatçısı Funda Öztürk davetlilere unutulmaz bir konser vererek geceye renk kattı.
Hicranım Uyutursun demiştin sen.
Gecenin sonunda Galatasaray Zürih Kulübü yöneticileri ve katılımcılarla röportajlar yaparak görüşlerini aldık.
İlhan Bey, güzel bir organizasyonda birlikteyiz. Galatasaray Zürih Kulübü'nün gecesindeyiz. Neler düşünüyorsunuz?
Buluşmanın, birleşmenin, kenetlenmenin en güzel örneklerinden bir tanesi. Ama az bir talep var, yazık. Fakat inşallah ileride daha da güzel olacak. Bu ileriye diğer kuruluşlara örnek olur inşallah. Ne bileyim, umarım daha güzeller olmaya çalışır. Bu arada tabii bu da sizlerin desteği de lazım. Çünkü tanıtım, basın çok önemli. En azından bir spor kulübü. Bunun yanında da sponsorlar var. Değerli sponsorlar var. Büyümesi herkes için faydalı olur aslında. Güzel bir şey.
Sevgili izleyicilerimiz, röportajlarımız devam ediyor ve bu gecenin gerçekleşmesinde önemli rol alan iki kişi yanımızda. Galatasaray Zürih Kulüp Başkanı Sayın Ali Güney ve Spor Şubesi Sorumlusu Sayın Ender Turgut. Öncelikli olarak Ali Bey'den başlamak istiyorum. Ali Bey, bize gecenin hikayesini biraz anlatır mısınız? Fikir nasıl ortaya çıktı ve memnun musunuz?
Şimdi gecemiz, yönetim kurulumuz Temmuz ayından beri seçildikten sonra dedik kendimizi bir aperoyla tanıtalım dedik. Basınımıza, insanlarımıza, iş adamlarına. Bunu yaparken aklımıza her sene, iki senede bir yaptığımız bir balo şeklinde yapalım. İkisini bir arada birleştirelim dedik. Katılımdan memnunuz. Değerli dostlarımız, iş adamlarımız, basınımız hepsi buradalar. Sağ olsunlar. Çok güzel Türk sanat müziği sanatçımız var. Ekibi çok güzel.
Hemen ben sağıma dönmek istiyorum futbol şubesi sorumlumuza. Ender Bey, yakın zamanda kulüpte ne gibi plan ve projeler var? Özellikle gençlerle ilgili galiba takım sayısının arttırılması ile ilgili yeni fikirler var. Bu konuda sizden görüş alabilir miyiz?
Öncelikli hedeflerimiz arasında mevcut olan takımlarımızın bir üst liglere çıkması. Onun haricinde bizim için çok çok daha önemli olan gençler mutlaka çok önemli ama küçük yaştaki arkadaşlarımızı da kulübümüze kazandırmak. Yani 9 yaşından itibaren olan çocuklarımızı da Galatasaray Zürih kulübüne kazandırmak, burada futbol oynamalarını sağlamak, beraber olmak, birlik olmayı o küçük yaşta öğrenmek lazım.
Galatasaray Zürih Kulübü'nün gecesi nasıl efendim? Geceniz nasıl geçti? Memnun muydunuz?
Çok nezih, çok kaliteli, çok değerli insanların bulunduğu, çok güzel sponsorlarla hazırlanmış güzel bir FC Galatasaray Zürih gecesini eşlik ettik. Yöneticilere, katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir gece oldu.
Yanımızda genç bir arkadaşımız var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Derya Gökduman ben.
Derya Hanım, nasıl? Güzel bir akşam yaşadık galiba. Galatasaray Zürih'in gecesi. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, çok güzel bir geceydi.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Bundan sonraki yıllarda yapılmasını bekliyor musunuz?
Tabii bekliyoruz, her sene geliriz.
Sevgili izleyicilerimiz, röportajlarımız devam ediyor ve şu an yanımızda Galatasaray Zürih Kulübü'nün kuruluşunda da görev alan bir dostumuz, bir konuğumuz var. Uğur Bey, öncelikli olarak bu geceyi bize değerlendirmenizi istiyoruz. Nasıl bir geceydi? Zevk aldınız mı?
Çok keyifli bir akşamdı. 26. senemizi kutluyoruz. Dostlarımızı burada görmekten mutluyum. Bildiğiniz gibi Galatasaray'ın kurucu üyeleri genellikle yurt dışında, Türkiye'de yaşıyorlar. Dönem dönem. Ben de buraya geldim tesadüfen. Buradayım. Katılmaktan büyük onur duydum.
Aydın Bey, öncelikli olarak bu akşamı bir değerlendirebilir misiniz? Nasıl geçiyor? Keyifli bir akşam mı?
Teşekkür ederim. Sizin de katılımınızla çok mutlu olduk. Gayet güzel geçiyor gördüğünüz gibi. Katılan misafirlerimiz çok güzel eğleniyorlar. Tam umduğumuz kadar, yani beklediğimiz katılım olmadı ama yine biz mutluyuz. Gayet hoş, güzel geçiyor. Eğleniyor insanlar.
Sana hasret bekliyorum.